Merhaba sevgili arkadaşlar, Tarım Farmı ekibi olarak e, bu iki modumuz Farming Simulator iki bin yirmide modlu seriyle başlıyoruz. Lite serisinde arkadaşlar e, Türk uyumlu e, bir harita mapla başlıyoruz şu anda. E, ilk serimizde e, Tomosan seksene doksan serisi, sonraki serimizde arkadaşlar New Holland'ın yetmişe e, altmış altı serisiyle tek çekerle devam ediyoruz. Şimdi iç kabini gösteriyorum size arkadaşlar. Farming Simulator'da böyle iç kabinde gösteriyor. Siyah duman çıkıyor buradan. Arazi sürümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar her cihaza uyumludur. E, RAM fark etmiyor. E, orta çaplı bir Farming Simulator iki bin yirmi modu. Şu anda uçağı ekledik. Uçağı görüyorsunuz. Havalandırıyoruz havadan. Bir önceki videoda e, Farming Simulator iki bin yirmi üçte e, canlandırmıştık bunu arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz Farming Simulator iki bin yirmide canlandırdık bunu. Havadan e, arazi sürümüne e, kontrol edebiliyoruz burada arkadaşlar. Arkadaşlar biraz modun boyutundan bahsedelim. bir gigabayt altı yüz megabayt küsuratında arkadaşlar. E, düşük cihaz, orta cihaz, yüksek cihazlarda hemen hepsinde yani destekliyor. Herhangi bir kasma, donma, atma sıkıntısı yok. Tamamen e, hazırlanmış olduğumuz paket modlardan bir tanesi. Bu iki videomuz üçüncü video olduğu için arkadaşlar Farming Simulator yirmideki ilk paket modumuz. Bundan sonraki modlar e, sürekli değişecek, yeni modlar gelecek. Kanalımıza abone olup videoları izlediğiniz takdirde güzel modlar hediye etmeye çalışacağız. Teşekkür ediyoruz herkese.